Rüyada yeşil soğan görmek ne anlama gelir? Rüyada yeşil soğan görmek, çalışıp gayret etmeye, alın teriyle kazanç elde etmeye, geçimini helal yoldan sağlamaya delalet eder. Rüya sahibinin yapmış olduğu işlerde zorlanmasına fakat helalinden kazanca delalet eder. Rüyada yeşil soğan tarlası görmek ise rüya sahibinin olumsuz durumlar yaşamasına delalet eder. Rüyada yeşil soğan yemek olumlu olarak yorumlanmaz. Bazı olumsuz işlerin ve duyguların yaşanmasına delalet eder. Rüyada taze soğan görmek bazı konularda zorlanmaya fakat sonunda başarılı olmaya delalet eder. Rüyada pişmiş soğan görmek ise bazı hataları hatırlamaya delalet eder. Rüyada soğan soymak, rüya gören kişinin neşesinin yerinde olacağına, sahip olduklarıyla mutlu olmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.